Evet arkadaşlar, şimdi ben ne yapıyorum? Ispanaklı pasta yapacağım. Öncelikle ne yapacağım? 2 yumurta. Ondan sonra bir çay bardağı da şeker. Bir güzel çırpacağım önce arkadaşlar. Ve bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ondan sonra arkadaşlar vanilya şekerimi de atalım. Ispanakları atacağım. Ben püre olmuş olan ıspanağı satın aldım. Taze ıspanağı çekerseniz biraz suyla sulandırın arkadaşlar. Ben direkt böyle çekilmiş aldım hani. Daha hemen pratik olsun diye. Ama taze ıspanağı yaparsanız arkadaşlar hani robotta çekerken bir çay bardağı da su ilave edin ki hani rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şu şekil. Pastada hiç ıspanak tadı olmuyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hani rengi yeşil olduğu için ıspanak <laughs> oluyor isim. Şu şekilde. Hemen içerisine bir pakette kabartma tozu. Yaklaşık 2 su bardağı kadar da un koyuyoruz. Ben ölçümü bildiğim için o yüzden hani şöyle biraz çırpayım arkadaşlar. Yani yaklaşık 2 su bardağı kadar oluyor. Dikkat ederim, bazen unlar farklı oluyor arkadaşlar. O yüzden şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, çırptıkça zaten ıspanak rengini bırakıyor haliyle. Hemen fırına atacağız. Ben küçük mini pasta şekli yapacağım için hemen şöyle tepsimi getireyim. Şöyle bir tepsime yayacağım. Çünkü ben yuvarlak çeşit yaparak hani mini mini pastalar yapacağım arkadaşlar. 180 derecede hemen yarım saat kadar pişireceğim. Bu arada da biz muhallebilerimizi yapalım. Yani kreması. Evet, hemen muhallebisine geçelim arkadaşlar. Şöyle 1 litre sütü ilave edeceğim.
İçerisinde arkadaşlar şöyle 5 yemek kaşığı nişastam var. Ay, tabağı elimden düşürdüm. Ondan sonra 6 yemek kaşığı da şeker. Çünkü ben vanilya puding atacağım için hani vanilya puding yap koyacağım arkadaşlar. İsterseniz koymayabilirsiniz. Ben vanilya puding atacağım içerisine. Kaynayana kadar da çırpalım. Ondan sonra soğumaya biraz bırakalım ki kek pişene kadar hazır olmuş olur. Evet, şöyle kıvama geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Altını da kapatacağım ve soğumaya bırakacağım. Kek çıktığı zaman da hani balkona koyacağım hemen soğuması için. Evet arkadaşlar, kekim soğudu. Hemen size şöyle ben hemen bir çırpıcıyla muhallebimi de bir kere böyle bir çırptım. Tam böyle krema şekil olsun dedim. Şöyle size hemen göstermek istiyorum arkadaşlar. Ben dediğim gibi ufak pastalar yapacağım. O yüzden şöyle başlayalım. Geri kalanını üfeleyeceğim arkadaşlar kenarı için. Şu şekil. Gördüğünüz gibi. Efendim oğlum. <laughs> Şöyle bunların hepsini böyle keseyim. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunları da arkadaşlar şöyle hepsini üfeleyeceğim. Çünkü dışı için lazım. Şöyle şu şekil hepsini. Evet arkadaşlar, bakın şöyle üfeledim. Hani şu kenarlarını kullanacağım. Şöyle ben alt katına biraz da çilek reçeli de kullanmak istiyorum. Fazla değil. Biraz tatlı olsun diye. Çünkü üzerine süs olarak çilek de koyacağım ben. Şöyle gördüğünüz gibi göstereyim size, göstermiyormuşum. Ondan sonra yaptığım kremayı ölçü olarak istediğiniz şekil koyabilirsiniz. Şöyle size göstermek için biraz daha fazla koyabilirim. Ondan sonra şöyle bir kat daha koyuyorum gördüğünüz gibi. Sonra şöyle hani işte o dediğim kırıntılara batırarak hani kenarlarını şöyle gördüğünüz gibi hem düzelteceğim.
Çünkü her yerine şöyle değmesi için. Şöyle bir düzelteyim. Bir de şöyle ben Hindistan'a da batırdım arkadaşlar kenarlarını. Şu şekil şöyle hazırlayayım. Hepsini size göstereceğim. Çünkü üzeri daha bitmedi. Evet arkadaşlar, şu şekilde gördüğünüz gibi kenarlarını yapmaktan vazgeçtim. Çünkü üstü çok beğenmedim. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Üst kenarını da beğenmedim. O yüzden şey yaptım arkadaşlar. Hani Hindistan cevizi. Bu kalan da buzdolabına korun. Bunu da böyle bardak tatlılarda kullanırım. Biraz şöyle üstüne atsam atmasam diye düşündüm. Bir tanesinde bakacağım. Şöyle hemen. Ondan sonra servis tabaklarıma da alacağım. Yani böyle geri kalanını da hani şey yaparım arkadaşlar. Şöyle. Ben böyle süslüyorum. İsterseniz sade de bırakabilirsiniz. Tamamen tercihe bağlı. Şöyle size göstereyim. Ve bir tane böyle börtlem oluyor galiba bu. Börtlem koydum şu şekil. Servis tabağına alınca size göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekil. Ben süsledim dediğim gibi. Üzerine meyveli hani. İsterseniz tabii ki sade bırakabilirsiniz. Hani bu tamamen tercihe bağlı. Ama ben böyle yakıştırıyorum üzerinde. Hani meyveli olduğu zaman yakıştırıyorum arkadaşlar. Şu şekil. Bir de kıvırcık lahanası sardım ben arkadaşlar. Kıvırcık Alman lahanasını sayfamda vardı, nasıl gözüktü. Onu önce bir suda haşladım tabii ki. Ama orasını size çekmedim. Sararken hemen şöyle çekeyim dedim misafirlerim için. Bir de patlıcan dolma falan dolduracağım. Karışık.
Hepsini sardıktan sonra şöyle güzel tencereme de yerleştiriyorum. En taban katına da kalan hani lahanaları koydum. Her zaman öyle yapıyorum ben. Üzerine şöyle önce lahanaları, kıvırcık lahanaları ve dolmaları dizip pişirmeye alacağım. Evet, un helvası için arkadaşlar 2 su bardağı şeker ve ben sütle yapıyorum şerbetini. Yaklaşık 2,5 su bardağı da süt. Şerbeti de kaynatıyorum. Ondan sonra 200 gram da tereyağı, onu da kaynatıp un ilave ediyorum yavaş yavaş sıçratmadan. Ölçüsünü kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben 2 su bardağı kadar un ilave ettim. Güzelce sürekli unu çırpıyoruz ki arkadaşlar dibine tutup yanmaması için, tabii ki kısık ayarda. Rengi gelene kadar çırpalım. Ondan sonra yavaş yavaş kendimizi yakmadan şerbetini dökelim arkadaşlar. Biliyorsunuz un helvasından çok sıçrıyor. O yüzden dikkat edelim, kendimizi yakmayalım. Şu şekilde hazır. Başsağlığına gelecekler için un helvası kavurmak istedim. Ben şöyle biraz şekil vererek arkadaşlar üzerine fındıkla süsledim. Dedim un helvası da olsun. Hani eniştemin başsağlığı için gelecekler. O yüzden böyle hazırladım. Evet arkadaşlar, şimdi kömbe yapacağım yarın misafirlerim için. Şöyle un katacağım. Ama unu açabilirsem, yapıştırmışlar. Bu unu Aldi'den almıştım, reklam değildir. Hiç fazla kullanmadım da bakalım. Ben bir değişik tarif yapacağım. <laughs> İnternette gördüm. Bakalım nasıl olacak. Bir çay bardağı küp bardağından sıvı yağ koyuyorum arkadaşlar. Bir de süt. Tuz da katacağım. Hemen tuz getireyim. Ondan sonra bir karıştırıp hamuru kıvamına getireceğim arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Bir deneyelim değil mi? Önce bir yoğurayım. Ondan sonra birazdan tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, hamurumu şöyle yoğururken çekiyorum zannetmişim ama çekmemişim. Suyla yoğurdum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir hamur oldu. Şimdi iç harcını hazırlayana kadar da bunu biraz dinlendirmeye bırakacağım. Çünkü patates hemen yapacağım. O yüzden dedim patatesli olsun. O zamana kadar da bu biraz dinlenmiş olur.
Bezemi açtım, böyle tek kat hemen tepsime dizdim. Ben patatesli yaptım. Üzerine biraz daha kaşar döktüm. Çok güzel oluyor böyle. Denemenizi tavsiye ederim. Ondan sonra üzerine hemen bir hamur daha açıp tepsinin ikinci katına koyup pişireceğiz.